Herkeste yok aynen.
İşte yok. Yok işte yok. Beyin yok.
Herkes. Çünkü sende beyin yok, doğru.
Benim beynim.
Bak.
<clears throat> Evet abi, Enes'in şarkısı çıkmış. Bir ona bakalım ya. Sever bu arada Eray.
Enes abim şarkı mı yapmış? He.
Eray bayılır oğlum.
Eray var ya, net bundan sonra yayınları bununla açacak.
Kaya Giray'la yapmış. Kaya'nın sesi baya ben değişik buluyorum. Bazı bazı şarkılarını dinlemiştim. Bayağı sevmiştim hatta. Ciddi bir şarkısı vardı. Onu dinleyip sevmiştim. He? <clears throat> Bakalım. Submod.
Gel hadi gel hadi gel.
Oğlum. Oğlum şu bitlerden şuraya nasıl değişti?
Bak Reo aldım arabanın aynısını.
Bak Reo aldım arabanın aynısını.
4 tanesi daha var. Yaptığın videoların hepsini.
Benim olanı bana ver. Uçurumdan al kurtar beni. Gel hadi gel hadi gel.
He?
Benim olanı bana ver.
Enes'te benim korktuğum ne biliyor musunuz? Televizyonda bazı böyle abilerimiz var ya. Milletvekili, tenis oyuncusu, aktör, müzisyen, model. Enes'e bak, müzisyen, YouTuber, sinema filmi çekti, aktör. Bak Enes o yolda ileride milletvekilliği. Kesin bak böyle bir şey bekliyorum ben. Bekliyorum. Var, televizyonda öyle abiler var. Tabi tabi. Vallahi diyorum ya.
Uçurumdan al kurtar beni.
Pes etme sakın, gücün kalbinde. Ayağa kalk hadi ve gücü bul kendinde. Dün seni aşağı çekeni bugün affetme. Düştükçe ayağa kalk ve sakın pes etme. Yapamazsın diyenleri dinleme. Sesini çıkar, kendini gizleme. Eylem, bunu asla esirgeme.
He?
Dans et hadi, düşmeden ikileme.
Sabırla bekledim sevinci, uykusuz kaybedip bilinci. Çok üzülsem mutluluk gelir mi? Ay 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 ay. Gel hadi gel hadi gel. Benim olanı bana ver. Uçurumdan al kurtar beni. Gel hadi gel hadi gel. Benim olanı bana ver.
Uçurumdan al kurtar beni.
Şimdi Kaya'nın sesi zaten gayet güzel de ben galiba bu tarz parçalar sevmiyorum. Bilmiyorum ya, sevemedim. Şey abi, şimdi arabesk altyapı hani var. Rap gibi, pop gibi, arabesk pop desen beğenmedim. <clears throat>
Arabesk.
Kemal oraya bir Duygu Köseoğlu şey yazar mısın?
Beğenmedim. Ben mesela bir dakika, bir dakika.
Yeni yıl. Bir yazsana vallahi bak.
Hadi Eray'ın
Yaz yaz yaz.
<laughs> Neden abi?
girdik. Eray'ın girdik.
Bir yaz.
Abi YouTube şarkılarına girince Eray niye bu kadar?
Yazar mısın abi oraya bir Duygu Köseoğlu?
Abi niye?
Bak.
Abi bir yazar mısın?
Dinle abi, dinle abi.
Bir söz diyorum ya. Bir dinle abi ya.
Söz diyorum ya. Ben sana güzellik yapmaz mıyım?
Ne, yeni yıl mı?
Geri zeka. Yeni yıl. Bak. Dinle dinle, dinle Jirox'u bak. Allah.
Piç bir de seviniyor.
Yeni umutlara ihtiyacın var.
Oğlum bu şarkıda mesela bak.
Lara ihtiyacım var.
Bir şey diyeceğim. Bu şarkıyı bak. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Düşüncelerin.
Nasıl yüklemişler ben bunu anlamadım. Bu şarkıda tempo ile beatle uymuyor abi sözler. Bak.
Düşüncelerin her yanı kaplar.
Abicim susar mısın? Aç şarkıyı dinleyeceğiz ya.
Koca bir yıl daha geçti
Harbi ya.
Bak o BPM gitti. Orada bir şey oldu, anladın mı?
Bitti.
Bir şey diyeceğim Eray, umurumuzda mı bu?
gitti.
Hayır, yeni yıl sana.
Açar mısın şarkıyı?
Hepimizin vardır bir
Bana.
Yeni yıl bize mutlu olsun.
hayali. Dilerim ki gerçek olsun olsun.
İsterim ki bu yıl gerçek olsun hayaller.
Yeni yıl herkese kutlu olsun.
Olsun.
Döndüm baktım geriye, geriye, geriye.
Bu ablam Enes abi Barış yeni senede.
Bir yıl daha geçti, iyisiyle
Ritim kaçırma, sikeceğim belanı. Geriye,
Yol.
kötüsüyle.
geriye.
Her yıl daha da mutlu, mutlu.
Daha geçti. İyisiyle kötüsüyle.
Her yıl daha da mutluyuz.
Her yıl daha.
Her yıl daha da
Yeni yıl sana, yeni
Daha.
umutluyuz.
Mutluyuz. Yeni yıl sana. Yeni yıl bana. Yeni yıl sana mutlu olsun. İleri bu yıl geçecek olsun hayaller.
Ben abi arabesk rap ya da böyle arabesk hani pop'a kayan böyle şey kafada gerçekten tek böyle dinlediğim, hatta böyle playlistimde olan adam bu adam var. Mesela bunun son, evet Yener abinin şu son şarkısı aynen. Mesela bak bu bana hoş geliyor, anladın mı? Kaliteli geliyor mesela.
Gözümle gördüm, gördüm, gördüm.
Gözümle gördüm, gördüm, gördüm. Sensiz yaşarım ben bu ömrü. Bitti mi sandın ömrüm ömrüm?
Alt yapıyı yapan kişi aynı bununla Enes'in. Harbi mi? Ciddi misin? Kim abi?
Umut Timur mu?
Oğlum ben şu son zamanlarda acayip bir şekilde Yener abi izliyorum ya.
Kurduğum cümleler artık sözsüz. Gözümle
İşte şey anladın mı? Hani bak karakter yani Yener abi sürekli hani bu şeyde gördüğümüz için ve böyle ne bileyim söyledikleri biraz daha değerli ve şey mi geliyor yaşadıklarından dolayı falan. Yani belki de ondan dolayı bilmiyorum.
He?
Yani tek dinleyebildiğim benim bu tarz Yener abinin işleri arabesk olarak.
Bak bir Yener abi, bir Velet. Manyak dinliyorum şu son zamanlarda ya.
Evet, Velet'in de aynı şekilde.
gördüm, gördüm, gördüm. Sensiz yaşarım ben bu ömrü. Bitti mi sandın ömrüm ömrüm. Kurduğum cümleler artık sözsüz. Hiçbirini sana yazmadım ama hepsini sen anla. Görüşmüyorsak
Ha bak işte gördün mü tonlama şey böyle hani bu abi böyle işte hani arabesk kokuyor anladın mı? Böyle diğer arabesk pop falan çok şey yapmıyorum ama yani şey tarafı, Kaya tarafı zaten Kaya'nın sesi ayrı güzel. Çocuğun işleri başarılı.
Gelir mi? Ay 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 ay. Gel hadi gel hadi gel.
Tatlı böyle.
Bana ver.
Herkes para pula çok takıntılı. Çabala durmadan söndürme ışıltını. Yapamazsın diyenleri dinleme. Sesini çıkar kendine gizleme.
He?
Eylem bunu asla esirgeme. Dans et hadi düşmeden ikileme.
Sabırla bekledim sevinci, uykusuz kaybedip bilinci. Çok üzülsem mutluluk gelir mi? Ay ay ay.
Aga be!
Gel hadi gel hadi gel. Benim olanı.
Ama bir şey değil mi? Bak nakarat falan yine akılda kalıcı tutar nakarat. Böyle yarın bir gün Eray'da dinlersiniz abi. Gel hadi gel hadi gel. Girer yani öyle anladın mı?
Eray var ya, diğer yayın net açılış şarkısı bu.
<clears throat> Net net %100 ya.
Ben de oğlum bu yayın.
NDNG Duygu Köseoğlu HD Prime ile müstenlenmiş. Aramıza hoş geldiniz NDNG ailesi. Tayyara G3 ile göndermiş. Selamlar demiş. Eyvallah AS. Yusuf Seyit Prime.